Merhabalar, Özlemin Elinden Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Bu ilk videomda size çok lezzetli bir tavuk tarifi vereceğim. Kremalı, köri soslu tavuk sote. İlk önce malzemelerimizi sayalım. Kuşbaşı doğranmış 1 kilo tavuk kuşbaşı, 3 adet yeşil biber, 1-2 adet kapya kırmızı biber, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı yani 200 mg çiğ krema. Baharatlarımız ise 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı biberiye, 2 tatlı kaşığı tuz. Şimdi tavuğumuzun tarifine geçelim. Tarifimize başlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını tavamıza aldık ve kızdırmaya bırakıyoruz. Arkadan 1 yemek kaşığı tereyağımızı içine atıyoruz. Tereyağımızı içinde eritip tavuklarımızı yağımızın içine alacağız. Tavuklarımızı tenceremize, kızan yağımızın içine alıyoruz ve sotelemeye başlıyoruz. Yüksek ısıda tavuklarımız güzelce sotelenecek. 5 dakika tavuklarımız beyazlayana kadar, rengini değiştirene kadar yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağımızla tavuklarımızı soteledik. Rengi değişen tavuklarımızın içine kırmızı kapya biberlerimizi ve iri doğranmış yeşil biberlerimizi içine atıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Daha sonra baharatlarımızı atıyoruz. Karabiberimizi, körimizi, biberimizi ve tuzumuzu atıyoruz. Tuz isteğe bağlı olarak çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Ben biberiyeyi genelde et yemeklerinde kullanıyoruz ama ben tavuğa da çok yakıştırıyorum. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Güzelce karıştırıyoruz tavuk sotemizi. Tavuklarımız suyunu salıp çekene kadar ve biraz biberlerimiz yumuşayana kadar kapağımızı kapatıyoruz. Ve tavuklarımızın pişmesini, suyunu çekene kadar pişmesini sağlıyoruz. Tavuklarımız suyunu saldı, çekti, pişti. Piştikten sonra 200 miligram kremamızı tavuk sotemizin içine atıyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra kısık ateşte kremayı biraz daha çekip tavuklarımız biraz daha yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyoruz. 10-15 dakika kadar bir süre gerekecek kremanın kendisini çekmesi için. Tavuğumuz kremasını suyunu çekti. Şimdi size servise sunuyorum. Mis gibi tereyağlı pilavımızın yanında kremalı köri soslu tavuğumuz. Hepinize afiyet olsun. Bu ilk videomda bana destek amaçlı olmak isterseniz YouTube kanalıma üye olabilir ve beğeni bırakabilirsiniz. Teşekkürler.